Şekerpare tadı ne güzelmiş. Ah dişim.
Ah, dişim ağrıyor. Ah, dişim çok kötü ağrıyor.
Ah, ah ağrıdan duramıyorum.
Ben de.
Anne!
Anne!
Yenge!
Anne!
Yenge! Yenge!
Efendim çocuklar, neden bağırıyorsunuz?
Yenge! Dişimi çok ağrıyor.
Ne oldu ki dişinize?
Şeker yedik.
Şekerpare! Şekerpare!
Şekerpare.
Şekerpare mi yediniz? Ay, çok mu ağrıyor dişiniz?
Evet.
Çocuklar bakayım dişlerinize. Aa Fatma, dişin ne hale gelmiş. Böyle bir dişi de ay çürümüş dişleriniz çocuklar. Ne yapalım, doktor mu çağıralım?
Evet. Diş doktoru.
Arıyorum doktoru. Bekleyin tamam mı siz burada?
Tamam.
Doktor bey hoş geldiniz. Kızlar, doktor bey geldi. Dişlerini çürüttünüz. Doktoru çağırdım bak size. Kocaman iğne getirdi size. Korkmak yok, hayır, onu şeker yerken düşünecektiniz. Bunlar dişler hep çürümüş.
Ah.
Çürümüş mü dişleri?
Çok acıyor.
Doktor bey çürümüş mü?
Çürümüş.
Dişleriniz çürümüş çocuklar. Gördünüz mü? Şimdi çekecek dişlerinizi. Çürük dişlerin hepsini çek.
Çıktı.
Hepsi çürümüş. Şekerli şeyler yerseniz çürür tabii. Bakalım başka çürükler var mıymış? Doktor bey, hadi çekin dişlerini artık, uyuştu galiba.
İyice aç.
İyice aç ağzını Fatma.
Çektim.
Tamam, sıra Buğulem'de.
Hı?
Buğulem de yemiş.
Sen var. Çektim. Ona hiç acımamışsın.
Buğulem'in dişini çekiyor doktor. Böyle şekerli şeyler yerseniz dişleriniz çürür tabii.
Hiç acımıyor ama değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi. Hadi sizi.
Bak bitti.
Tamam. Teşekkür ederim doktor bey.
Görüşürüz.
Kızlar geçti mi dişleriniz?
Evet.
Sakın bir daha şekerli şeyler yemeyin, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Güle güle doktor bey.
Güle güle.
Bay bay.
Çikolata çıkıyor. Değil mi? Dağılıyor.
Wow. Hı?
Hulusi. Nereye gitti bu çocuk ya? Daha yeni buradaydı. Hulusi neredesin? Sen ne yapıyorsun burada? Çikolata mı yiyorsun?
Evet.
Anneciğim çikolata şimdi yenir mi? Daha yemek yemedin. Hadi bırak çikolatayı. Hadi anneciğim bırak. Gel kaçma. Hulusi. Bak bırak çikolatayı anneciğim. Daha yemek yemedin ama.
Yedim anne, ben ekmek yedim.
Hulusi hadi gel. Nereye gidiyorsun? Bak kızacağım artık sana. Bak yeter diyorum ya. Ay ne kadar çok yemişsin bak bitirmişsin. Hadi anneciğim bırak bak dişlerin çürür. Dişlerin çürür. Gel kaçma gel. Dur burada dur gel. Hadi bırak. Bırak onu. Bırak. Bırak gel bakayım. Gel içeriye. Hadi geç geç. Sen burada dur tamam mı? Ben geliyorum şimdi. Ay yaralamış çikolatayı ne kadar yemiş ya. Ne oldu Hulusi? Tabii o kadar çikolata yersin dişin ağrır tabii. O kadar çikolata yeme dedim değil mi sana? Hı? Hiç beni dinlemiyorsun. Ne yapalım bu dişleri? Fırçalayalım mı? Tamam gel hadi fırçalayalım. Gel. Şuna bak ya dişlerin haline bak. Mahvolmuş dişlerin. Fırçala hadi anneciğim. Fırçala bakayım. İyice fırçala fırçala. Dişlerini sür anneciğim. Ha? Fırçala. Bakayım geçiyor mu? Sürt iyice. Sırt sırt sırt. Bakayım dişlerini göster dişlerini. Evet geçiyor öyleyse iyice fırçala anneciğim. Hmm. Bir daha fazla çikolata yeme tamam mı anneciğim? Azıcık ye.
Anne.
Ne oldu Fatma?
Bir şeker yapıydı.
Nasıl yapıştı gözüne şeker? Nasıl yaptın Fatma? Çocuklar. Bakın size şeker getirdim.
Yuppi.
Kim istiyor?
Ben.
Ne yapalım biliyor musun? Sayalım, kim çıkarsa o alır şekeri. Hadi Fatma sen say.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cik cik. Sen bu oyundan çık pis çocuk.
Hulusi çıktı şeker. Hulusi al bakalım, bu şeker senin. Hadi bakalım ya. Aa, Fatma üzüldün mü? Tamam anneciğim, ben sana alırım, tamam mı? Hadi Hulusi sen ye. Hulusi sen ye, tamam mı? Ben gidiyorum. Hadi Fatma ben sana alacağım, tamam mı? Ağlama.
Hı? Ya ver. Ya ver. Ya ver. Ya, ya ver ya. Ya benim şekerim o. Senin değil. Ya ver. Ya ver. Ya, ya ver. Ya ver. Ver. Anne.
Ne oldu Fatma?
Bir şeker yapıydı.
Nasıl yapıştı gözüne şeker? Hii, nasıl yaptın Fatma? Anneciğim nasıl yaptın ya? Kim yaptı?
Hulusi.
Hulusi ne yaptın, ablanın gözüne şeker yapıştırmışsın? Yaramaz çocuk seni. Dur Fatma, dur şuraya yat da çıkartalım anneciğim, dur. Dur, acıyor mu?
Ay çok acıyor.
Tamam anneciğim. Tamam tamam. Yat anneciğim, yat da çıkaralım. Acıyor mu? Dur bakalım çıkacak mı, deneyelim bir tane.
Acıyor.
Dur bakalım.
Aa, anne.
Acıyor mu anneciğim?
Acıyor. Acıyor. Acıyor.
Aa, çıktı.
<laughs>
Hii, nasıl yapışmış gözüne ya? Çıktı bak. Ay gözünde yapış yapış oldu. Yıkayalım tamam mı gözünü?